Üçüncü alternatifi, evet, iki kolda da hastanın problem yaşadığı e, bir durum söz konusuysa ya da bir el var ama tamamen non-fonksiyone ise başka bir uygun e, vericiden el nakli yapılabilmekte veya parmak nakli yapılabilmekte. Ama bunlarda kullanılan nakilden kaynaklanan doku reddini önleyecek ilaç tedavileri günümüzde gelişmekle beraber e, nispeten uzun yıllar bunu kullanmak zorunda kalıyor. Ülkemizde de bu konuda öncü Ömer Özkan kardeşimiz ve ekibi, ardından çeşitli ekipler bunun e, örneklerini ülkemizde de sergilediler. E, ama bunların yaygın bir şekilde yapılması bütün dünyada zaten söz konusu değil. Uygun adayların, uygun koşulların oluştuğu durumda e, bunlar e, yapılabilmekte. Ama genellikle tedavi şemaları e, temel el e, teşkil etmek, eldeki e, mevcut parmaklarla, malzemeyle diye ifade edebileceğim bir şey. E, ya da ayaktan parmak nakilleri çerçevesinde kalmakta. Çok ek, e, uç noktalarda da dediğim gibi organ nakillerine, parmak ve el nakillerine gidilebilmekte.